Değerli izleyiciler merhabalar. Mardin'den herkese selamlar. Bugün değerli bir abimizin küme ziyaretindeyiz. Hacı Nuri Hitay, namı değer Hacı Nuri Bubo amcamızın yanına geldik. Amcamızla hem güvercin hakkında sohbet edeceğiz hem de kuşlarını çekeceğiz inşallah. Nuri amca merhaba.
Merhaba kurban.
Nasılsın amca, iyi misin?
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefa getirdin.
Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Amca maşallah kuşlarını çektik, çok güzel.
Evet.
Şimdi dışarıda seni tanımayan abilerimiz için bir kendini tanıtsan kısaca amca.
Benim adım Hacı Nuri Bubo'dur. Ben Mardin'in yerlisiyim. Dedemden, babamdan bu kuşlar bizdedir.
Evet.
Uçuruyoruz. Herkes biliyor bizi, tanıyor, biliyor az çok. Bütün insanlara saygı duyuyoruz, merakçıyız. Bu da bir hastalıktır, bir hobidir.
Evet amca.
Herkes kendine ne yapıyorsa kendine, merakı kendinedir. Ben açıyorum, söküyorum, seyrediyorum ben. Kimseye de vermiyordum ama artık bakamayacak duruma geldim. Ben de bakıyorum.
Evet amca.
Bir toptan gelirse hepsini beraber verebilirim.
Değil mi? Veririz kuşlarını inşallah amca dışarıya.
Ha, vallahi kuşları işte gördün sen, biliyorsun, sen tanıyorsun.
Maşallah çok güzel. Aynen.
Söylememe gerek yok.
Aynen hacı amca. Kaç yıldır besliyorsun amca?
Ama vallahi kendimi bildim bileli bizde kuş vardır.
Değil mi?
Evde de var, ben besliyorum, kardeşim besliyor, babam besliyordu.
Aynen.
Biz besliyoruz, halen de besliyoruz.
Çocuklarımın hiçbirisi hiçbir merakı yok onlarda.
Değil mi?
Kimse de bakamayacağı için de ben de bu yaştan sonra artık ne kovalayabilirim ne uçurabilirim. Ha, uçuruyorum. Mesela bir iki tane söküyorum, seyrediyorum. Ben kendim seyrediyorum.
Doğrudur, doğrudur. Ben de izledim Hacı Nuri amcada.
Ha, ha,
Çocukluğumdan beri sürekli burada kuş izliyoruz.
ha,
Daha önceden Mahmud amca, Mahmud Kasım amcayı da izliyorduk burada.
ha.
Babamla falan geliyorduk.
Ha.
O soyu devam ediyor musun Hacı amca?
Aynı devam ediyor. O soy hepsi, o mavi merdivenin altındaki olanlar 50-60 yıla dayanıyor. Bu taraftakiler gene 30-40-50 yıla dayanıyor. Yani aynı birbirinden kırmadır. Başka bir kuş kurmamışım onlarla. Başka bir kuş sokmamışım aralarına.
Evet amca.
Kuşlar göz önündedir, bellidir yani. Gösteriyor kendini.
Doğrudur amca. Kuşlar güzel maşallah.
Ha.
Şimdi bazı arkadaşlar bu Mardin kuşunu pek çözemiyorlar.
Evet.
Mesela Mardin kuşunun belirgin bir özelliği var mı amca? Mesela öbür yörenin kuşlarından ayırt edebilir miyiz onları?
Tabii tabii tabii. Mardin'in kuşu en azında 2 saat kalması lazım havada.
Evet.
Mardin'in kuşları eskiden sabahtan akşama kadar kalan kuşlar var. Kırdıra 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 2 saate kadar getirmişler bu hayvanları.
Evet.
Yani bu şimdiki hayvanlar, bizdeki olanlar 2-3 saat kalan var, 5 saat kalan var, 2 saat kalan var. 1,5 saat kalan hayvan da var. Yani uçan hayvan belli olmuyor. Yani bir bakıyorsun damar sertleşiyor. Sertleştiği zaman da hayvan fazla kalıyor. 2-3 saati buluyor, 4 saati bulan hayvan da var. Ama yapmak mecburiyetindedir. Gelip zaten faaliyetini yapmasa beş para etmez. Ama gezerek havada gezip kalacak 4-5 saatte bekleyecek halin yok.
Doğrudur amca.
Mühim olan hayvan faaliyetini yapacak. Gelip dalıp çıkacak. İcraatını yapacak yani. Seni yaşatacak, o heyecanı yaşatacak sana. Yaşatmazsa zaten beş para etmez.
Doğrudur, haklısın amca.
Ha.
Renk olarak amca şimdi eski kuşlarımız nasıldı? Şimdikiler nasıl?
Şimdi bu merdivenin altındaki renk olarak Mardin'in en eski kuşlarından mavilerdir yani. Mavi, paçalı mavilerdir. Çınaklı, arka tepeli oluyordu.
Evet.
Hem çınaklı hem arka tepeli olabiliyordu. Yani damarına göre atıyor hayvandır artık.
Değil mi?
Bazen arka tepeli atıyor, bazen çınaklı atıyor, bazen tek birisi tepeli atıyor, birisi çınaklı atıyor yani. Düz atan da var hayvan.
Peki Hacı amca bu rengin oyunla bir alakası var mı?
O hayvanlar eski.
Mesela açık kuşlar işte eski Mardin kuşuydu. Yok şimdiki.
Yok, Mardin'in eski kuşları arka tepeli çınaklı olanlar, onlar hem çınakları güzeldi, hilesizdi, paçaları büyüktü.
Evet.
Onları da uçuruyorduk yani, onlar da uçuruyordu. Ha, fazla uzun çıkmıyor ama faaliyeti dört dörtlük faaliyetini yapan hayvandır.
Şu an yer kuşu olarak beslediğimiz kuşlar.
Şu anda yer kuşu olarak besleyen arkadaşlarımız var onlar.
Eskiden onlar oyun kuşuydu.
Eskiden de onları da uçuruyorduk biz.
Evet, anladım amca.
Makaslıyorduk.
Paçalarını birbirine kanatlarına takılmasın diye ufaltıyorduk, öyle uçuruyorduk. Ama hayvan faaliyetini yapıyordu. Güzel gelip oturuyor, sağlam oturuyordu.
Anladım.
Çökmüyordu yani.
Peki amca sen eski merakçılardansın. Şimdi biz Ermeni zinciri diye bir şey çıkmış.
Evet.
Bazen dışarıdan
O Musul kuşlarından kırdırmadır onlar.
bu gerdanlık dediğimiz güvercinin göğsündeki çizgi.
Aynen, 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 evet.
Irak kuşunun kırması diyorsun yani.
Kırmasıdır onlar.
Yani oyun moyun işte eski damar diye bir şey yok onda.
Eski damar diye bir şey yok. Irak'ın kuşları da sabahtan akşama kadar kuşlar vardı. Ben seyretmişim. Bağdat'ta da seyretmişim. Musul'da da seyretmişim. Samarra'da da seyretmişim. Erbil'de de seyretmişim. Doğu Zaho'da da seyretmişim.
Irak'a gidip bunları kuş mu izledin orada?
Ben orada izliyordum. Şofördüm, gidip geliyordum. Gördüğüm yerde de gidip izliyordum.
Evet.
Yani var, hayvanlar var, güzel hayvanlar vardı orada. Ama şimdi kalmamış. O hayvanlar, onlar kendileri gelip bu memleketten gelip götürüyor. Ya Mardin'den, ya Urfa'dan, ya Diyarbakır'dan gelip alanlar olup gidiyor yani, götürüyor.
Anladım amca.
Ha, eski kuşlar kalmamış yani şimdi. Bunlar zaten nadirdir. Bunlar da var. Birkaç tane memleketimizde besleyen iyi dostlarımız vardır. Var. Onlarda eski kuş var, bizde de var. Ama başkalarında yok.
Doğrudur amca. Şimdi Hacı amca unutmadığım bir kuş. Ben unutmadım. Sende çok güzel kuşlar izledim. Bir de sen izleyicilerimize bir kısaca anlatsan.
Ya eski kuşlar kalmamış zaten. Şimdi varsa var, olan da var. Yoksa da yok yani. Kimse de o kadar fazla bu kuşlar, eski kuşlar kalmış. O orijinalliği bozulmamış kuşlar kalmamış. Herkeste yok. Birkaç esnafta var yani, kendini beğenen, kendini seven, kendi bu kuşu seven, yani hastalığını yaşayan insan. Onlarda muhakkak var. Bir iki çift, üç çift muhakkak var ama yaşlı hayvanlar var şimdi. Eskiden o basmalıyı sen de görmüşsün, küçüklüğünde de gördün.
Aynen izledim amca.
Sabahtan akşama baban da izlemiş.
Aynen.
Akşama kadar kalıyordu. 50-60 baş yapıyordu, insanın aklını alıyordu. Yani o kuşlar. Arka tepeli o Arap, bazıları Arap diyor, biz siyah diyoruz.
Vallahi.
Onlar Arap diyorlar. Arka tepeli diyor, kuyruğunda bir iki tane beyaz var.
Nereye verdiyse kaçıyordu, geliyordu. Diyarbakır'dan kaçtı geldi, Savur'dan kaçtı geldi, Kızıltepe'den kaçtı geldi, Nusaybin'den kaçtı geldi. Yani geliyordu. O hayvanlar, işte o hayvanlar güzeldi. O hayvanlar hani o hayvanlar? Kalmadı. 70, 60, 70 baş yapıyordu o hayvanlar. Nerede o hayvanlar? Bitti o hayvanlar.
Hacı amca seni biraz yorduk, ayakta da tutuyoruz. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı merakçı arkadaşlarımıza?
Ya işte kuşun hakkını yemeyecekler. Kuşu formunda uçuracak. Tülekten çıktığı zaman bekleyecek, tülekten çıktığı zaman uçuracak. Herhangi bir eksikliği kabul etmiyoruz. Hep bütün merakçılar kabul etmiyor. Yok kuyruğu kandır, yok kana. O zaman uçurma. Bırak tüleni yapsın, bitirsin, formuna girsin. Formuna girdikten sonra çıkarsın uçsun. Ne varsa o hayvanda zaten kendini gösterecek.
Aynen.
Eğer iyiyse iyidir, süperse süperdir, kötüyse kötüdür. Belli olacak o hayvan. Yani bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Haklısın.
Bütün merakçı arkadaş dostlarımıza da saygı ve selamlarımı iletiyorum. Herkese Allah kısmetlerinde ne varsa onları versin onlara.
Çok sağ ol. Allah.
Merakçı olan herkes hastadır. Yani bu hayvanların hobisi bitmiyor. Biz de dedelerimizden beri besliyoruz.
Doğrudur amca.
Halen de bırakamadık yani. O yüzden de yani ben bu yaştan sonra artık yani ben uğraşamıyorum.
Doğru diyorsun, haklısın. Abi ağzına sağlık.
Herkese başarılar diliyorum. Herkese saygılar duyuyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Allah herkese selamet, sağlık, sıhhat versin.
Kapını açtın bizlere. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. İnşallah bir dahaki videoda Orhan amcamızın kümesine de gideceğiz.
İnşallah.
Evet.
Kısmet olursa.
İnşallah Orhan amcam.
Eyvallah.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Herkese başarılar.
Allah'a emanet olun.
Allah size emanet.
Hacı Nuri amcam ve Orhan amcamın selamları var sizlere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.